İçin güzel bir maç oldu. Ee, seyir zevki keyifliydi. Ee, amacımız bu sene playoff'lara gitmek öncelikli olarak. Playoff'ta da Türkiye finallerine daha sonra kalıp e, ilk birinci lige çıkmak istiyoruz. Bu doğrultuda gayet iyi çalışmalar yapıyoruz. E, beşte beş güzel. Geçen hafta da en ciddi rakibimizi deplasmanda üç sıfır net bir skorla yendik. Haftaya Mersin Üniversitesi ile oynayacağız. O maçtan sonra lig daha da şekillenecek. İlk amaç buradan iki ikiye playoff'lar ve daha sonra e, Türkiye finallerinde birinci lige çıkmak. İnşallah yolumuza devam edeceğiz kayıpsız. İlk maçta sezon öncesi olabilir. Ee, o nazar boncuğumuz olsun diyelim biz ona. Ee, set verebiliriz, set alabiliriz ama önemli olan, asıl olan sonuç odaklı olmak, sonuca gitmek yani. Biz bunu başarmak istiyoruz. Allah'ın izniyle başaracağız inşallah.